Artık daha da sessizim. Ama bu sessizlik eskisi gibi acıtmıyor. İçimde bir dinginlik var şimdi. Kırıkların arasında süzülen bir ışık gibi. Uzun bir yoldu bu. Kendimle, duygularımla ve suskunluğumla barıştım sonunda. Bir zamanlar yoran her şey artık öğretmiş gibi. Yaralarım konuşuyor ama bu kez acıtmadan. Anlıyorum şimdi. Her kayboluş biraz da yeniden doğuşmuş. Her hüzün içinde bir umut taşıyormuş ve her yalnızlık insanı kendine döndürüyormuş. Gözlerimde yaş değil, minnet var artık. Kendimi bulamadım belki ama aramaktan da vazgeçmedim. Hayat yine garip ama bu kez güzel bir gariplik bu. Belki de adını koyamadığım o duygular adım adım beni ben yapıyordu. Ve şimdi içim biraz daha hafif ve biraz daha ben gibi. Ben gibi.
Bunu da bir zaten.